Dayı tamam. Halloldu bu, bağlandı.
Aa vallahi mı? Hı hı. Ver bakayım.
Ay Ozan ya benimkine de el atsana, bağlanamıyorum bir türlü.
Tamam. Dur bakayım.
Aha vallahi bağlandı ha.
Hallettik dedik ya dayı. Niye bağlanmasın? Yeşim tamam. Bu da oldu. İkinizi de kenara da bağladım.
Ay çıktı alabilir miyiz şimdi yani?
Hı hı, alabilirsiniz tamam.
Ay sen çok yaşa dayıcım ya. Bak yemeğin tillahını yaparım da yani şu teknoloji işlerine hiç kafam basmıyor resmen.
Ay ben de böyle teknolojiyle ilgili bir şey oldu mu elim ayağım birbirine dolanıyor.
Tamam ya tamam problem yok. Hallettik işte. Zaten bir şey olursa bakarım ben gene.
Bak iyi ki buraya taşınalım demişsin. Bilgisayar teknik servisiyle aynı çatı altındayız. Harika. Zeynep nasıl olmuş ofisimiz? Bak bitti.
Zeyno abicim hani çay getirecektin bize ya. Kuruduk bittik burada. Zeyno ne oldu ya? Kötü bir şey mi oldu?
Abi Hakim Hanım'la Tarık Bey internete düşmüş.
İnternete düşmüş.
Ne oldu gene ya?
Bebekler karışmış. Yani sizden bir DNA örneği
Yani tabii sizin olup olmadığını...
Arkadaşlar görüyor musunuz? Rakiplerimiz kumpası hangi boyuta getirmişler? Eşmeli'ye yatırım yapmayalım diye güya ben gördüğünüz bu nevdü belirsiz çiftin çocuğu olabilir miyim? Ayıp be.
Yani ya niye anne, niye inat ediyorsun bu kadar anlamıyorum ki ya. Ya oğlumu bulacağım da bulacağım. Ah çok güzel buldun işte. Ya dayı bırak dedik, bırak bu işin peşini ya. Gitme bu işin üstüne dedik bu kadar. Hala arıyor ya.
Ne kadar muteber, ne kadar kıymetli insanlar.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
İki tane verir misin?
Tabii ki. Buyurun.
Ne kadar?
20 lira. Teşekkürler, afiyet olsun.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Çocuk gibi ya. Ne bu böyle?
İçimdeki çocuk istemiş olamaz mı ya?
Olur canım, niye olmasın? <laughs> Olur tabii. <laughs> Uzun zamandır yememiştim. Ozan arıyor. Efendim Ozancığım?
<laughs> Ya anne, ya üçüncü oğlun ne şahane çıkmış ya öyle senin. Ha? Ne efendi ya, ne kadar da uslu. Ya gördük burada hemen de bağrına da basmış sizi. Ağızda bayağı iyi laf yapıyor maşallah.
Ne dediğini anlamadım Ozan.
Sen haberi görmedin daha değil mi?
Hangi haberi Ozancığım?
Dündar oğlunuzla girmişsiniz ya birbirinize anneciğim. Onu diyorum. Tüm Eşmeli'nin önünde kıyamet kopmuş burada bağırış çağırış. Ya anne videoyu internete yüklemişler. Sen görmedin daha değil mi? Ben yolluyorum sana. Sen hem oğlunu da özlemişsindir, bir hasret giderirsin. Tamam?
Tamam, kapatıyorum ben şimdi. Sen bana o videoyu yollar mısın?
Ne oldu Güzide? Ne videosu?
Ya şu Eşmeli'deki olay var ya, internete düşmüştü.
Eşmeli'ye yatırım getirmeyelim diye güya ben bu ne ödüğü belirsiz çiftin çocuğuymuşum. Ayıp be, ayıp. Biz burada yapacaklarımızı anlatıyoruz, projelerimizi anlatıyoruz. Ama onlar hala çirkinlik peşindeler.
Zeyno, ya şu siyah gömleğimi kirliye atmıştım.
Ozancığım bir dakika anneciğim.
Dündar Terzioğlu konuşacakmış.
Gene mi Dündar? Ya vallahi inanamıyorum ben size. Gerçekten. Neyini dinleyeceksiniz bu herifin ya?
Ozancığım bir dakika oğlum.
Anne adam zaten söyleyeceğini söylemiş size, rezil etmiş sizi. Üstüne bir de babama saldırmadılar mı bunlar? Ya siz hala bu herifin neyini dinleyeceksiniz?
Ozancığım ya sus. Tamam. Biz dinleyeceğiz, sen dinleme. Bu kadar.
Bu akşam hepinizin yakından tanıdığı bir isim konuğumuz oluyor. Tanınmış iş insanı Dündar Terzioğlu stüdyomuzda. Hoş geldiniz Dündar Bey.
Hoş bulduk.
Ya anne gerçekten şimdi burada oturup...
Ay ama uzatma tamam. Dinleyeceğiz işte.
Dündar Bey, hiç lafı eveleyip gevelemeden bütün Eşmeli'nin merak ettiği soruyu sorarak başlamak istiyorum. Dün gerçek anne babanız olduğu iddiasıyla bir çift ortaya çıktı. Neler söylemek istersiniz bu konuda?
Bakın, burada yabancı bankalardan almış olduğumuz teminat mektupları var. İkisi Amerikan, birisi İngiliz bankalarından alındı. Bir değil, iki değil, tam üç banka bizim bu projemize güvendi ve bize destek verdi. Yani bizim finansal kaynağımız sonuna kadar hazır. Amerikan şirketini ikna edemez dediler, ettim. Kaynak bulamaz dediler, buldum. Yani onların yapamaz dedikleri her şeyi yaptım. Dün yaşanan o saçma sapan olay da rakiplerimin bizi engelleyemeyeceklerini anladıkları için tezgahladıkları pis bir kumpastır.
Rakiplerimin bir oyunu derken Rafet Derinöz'ü mü kastediyorsunuz? Çünkü Eşmeli'ye yatırım yapmak isteyen diğer bir isim o.
Adını zikretmeye değer bulmuyorum. Zaten bir önemi de yok. Kaybetmeye mahkum olanların telaşı ve çaresizliğiyle birlikte böyle deli saçması oyunlarla önümü kesmeye çalışıyorlar. Bu çok net belli. Ama nafile. Eşmeli halkı neyin ne olduğunu, hangi projenin ilçemizi kalkındıracağını çok iyi biliyor. Dün biz senin anneniz babanız diye ortaya çıkan o iki sahtekar var ya, onlardan istedikleri kadar üstüme salsınlar. Ne yaparlarsa yapsınlar, biz onların kirli oyunlarını bozmasını çok iyi biliriz.
Peki aileniz nasıl karşıladı bu durumu? Yani üzüldüler mi?
Annem üzüntüsünden hasta oldu. Rahmetli babam mezarında huzursuz. Kariyerime karşı oynanan bu tarz oyunları bir yere kadar kabul edebilirim. İş hayatıdır, olur derim. Ama benim ailemi üzeni asla affetmem mümkün değil. Onun için bu olayın arkasında, önünde kim varsa hepsine bunun hesabını soracağım. Özellikle Güzide Özgüder ve Tarık Yenersoy denen o şahıslara bunun hesabını soracağım. Bana kurulan bu tezgahın, atılan bu iftiranın bedelini ikisine de ödeteceğim.
Sen kimsin ya?
<laughs> Sahtekar ha. Tamam sen bilirsin çocuğum. Sen bilirsin.
Kimi arıyorsun?
Bir dakika bekleyin.
Necati Bey, iyi akşamlar. Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Ben fikrimi değiştirdim. Sizden Dündar'dan bir DNA örneği almanızı rica ediyorum. Tamam mı? Aldıktan sonra hemen bana yollayın. Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun, iyi akşamlar.
Anne, DNA örneği nereden çıktı ya?
Görelim oğlum sahtekar kimmiş? DNA testi sahtekarın kim olduğunu söyleyecek işte.
Anne sen niye böyle yapıyorsun Allah aşkına ya? Niye böyle yapıyorsun? Zaten iki kere bu test peşinde koşturdun, iki tane manyağa çattın. Şimdi üçüncü manyak için de mi aynı şeyi yapacaksın?
Yaşayacağım, yapacağım. Yapacağım.
Herkese iyi akşamlar.
Niye geldin?
İyi akşamlar.
Senden özür dilemek için geldim oğlum.
Sağ ol. Diledim, gidebilirsin.
Biraz konuşabilir miyiz?
Konuşamayız. Yok konuşacak bir şey.
Oğlum. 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 Oğlum.
Gelme.
Oğlum lütfen.
Gelme, gelme.
Oğlum.
İstemiyorum.
Oğlum lütfen yapma böyle. Açar mısın kapıyı?
Açmayacağım.
Oğlum kapıyı açsam bir özür dilesem bir konuşsak olmaz mı ya?
Konuşmayacağım. Sen benimle konuşmadın, şimdi de ben seninle konuşmayacağım.
Ha pişmanım diyorum sana. Özür dilemek istiyorum. Sana güvenmediğimden değil, ben kendimden çok sana güveniyorum. Oğlum bu hayattaki herkesten çok sana güveniyorum. Lütfen şu kapıyı açar mısın?
Güvenmiyorsun. Eğer güvenseydin beni dinlerdin, bana sorardın, benim anlatmama izin verirdin. Sen yapmadın ama.
Tamam hata ettim, eşeklik ettim. Affet beni. Oğlum sevdiğimden, biliyorsun çok sevdiğimden kıskandım ya. Sen de beni anla, kıskandım işte. Lütfen açar mısın şu kapıyı?
Git Kahraman. Git, konuşmak istemiyorum, git.
Gidemem oğlum. Sen olmadan, oğlum olmadan gidemem lütfen. Lütfen özür dilemek istiyorum. Açar mısın şu kapıyı?
Açmayacağım.
Oğlum.
Gel oğlum, gel şöyle.
Çok üzgünüm.
Biliyorum. Ama sakinleşmesi lazım.
Yani eğer bir yüzle konuşabilseydik...
Konuşursunuz çocuğum. Ama yani şimdi zamanı değil. Olay çok taze. Sana çok kızgın, çok kırgın. Biraz kafasını toplaması lazım. Tamam mı? Ben de konuşacağım onunla, sakinleşsin. Ama şimdi üstüne gitme. Tamam mı oğlum?
Tamam.
Hadi gel.